Evet, oyunların Türkiye'deki son kalesi olan Epic Games'te maalesef ki düştü. Biliyorsunuz ki Steam'e gelmiş olan dolar güncellemesinden sonra insanlar artık oyun almayı neredeyse bıraktı. Hatta ben bile en son ne zaman oyun aldığımı hatırlamıyorum. Çünkü ne kadar paranız olursa olsun bir oyuna bin beş yüz T L, iki bin T L, hatta bazen üç bin T L vermek insana koyuyor. Öyle çok da ahım şahım bir oyun almayayım diyorsun, bu sefer de beş yüz T L ödüyorsun. Beklentilerini daha da düşürüyorsun, daha dandik bir oyun alıyorsun, bu sefer de minimum yüz elli T L ödüyorsun. Hatta siz düşünün, eskiden yirmi beş T L'ye aldığınız güzel oyunlar bile şu anda dört yüz beş yüz T L falan. Yani Steam güncellemesi gerçekten de oyuncuları bir hayli üzmüştü. Türkiye'deki insanların son çaresi Epic Games'ti ki maalesef ki Epic Games'e de yine bir zam geliyor. Epic Games oyun geliştiricilerine şöyle bir mesaj yolladı. Buradaki konunun zaten bölgesel fiyat sınıflarında güncellemeler olduğunu görüyorsunuz ki en son Steam bunu ayarlayacağını söylediğinde büyük bir zam gelmişti. Yollamış olduğum mailin içeriği şöyle. Epic Games Store dünyanın dört bir yanında bulunan kullanıcılarıyla geniş bir kitleye ulaşıyor. Ürünlerin farklı bölgelerde adil ve tutarlı bir şekilde fiyatlandırılmasını sağlamak amacıyla ortaklarımıza ürün tekliflerine özel önerilen bölgesel fiyat sınıflarını sunuyoruz. Şu anda bu bölgesel fiyat sınıflarını mevcut kuralları ve döviz kurlarını en iyi şekilde yansıtacak şekilde güncelliyoruz. Yakın zamanda yapmadıysan her bölge için mevcut ürün fiyatlarını gözden geçirmeni öneririz. Fiyatlandırma stratejin hedef kitlene değer sunarken sürdürülebilir bir ticari yapılanma kurmana yardımcı olur. Herhangi bir para biriminde fiyat güncellemesi yapman durumunda indirim etkinliklerine katılabilmen için otuz gün beklemen gerektiğini lütfen aklında bulundur. Yani diyor ki kardeşim bakın siz bazı oyunlarınızı bazı yerlerde çok fazla ucuza koymuşsunuz. Biz size bunları daha uygun bir şekilde ayarlayacağız. Ha şunu baştan söyleyeyim, bu söylediğim şey Steam için de geçerliydi, Epic Games için de geçerli. Elbette Epic Games mesela şu anda doları atıyorum yirmiden veya otuzdan saysa bile oyun yapımcıları bu konuda bizlere biraz daha insaflı davranabilir ve bize özel doları on beş veya bazen ondan sayabilir. Bunu Steam özelinde söylemiştim ancak Steam'e baktığımız zaman yani çoğu firmanın bizi önemsemediğini zaten gördük. Epic Games'e de muhtemelen aynısı olacaktır yani. Büyük ihtimalle çoğu firma Epic Games'in önerdiği fiyatı koyacaktır ve geçecektir. Şu anda Epic Games'in Türkiye için önerdiği fiyat büyük ihtimalle dolar bir buçuk lira olarak gözüküyor. Çünkü Epic Games'e baktığım zaman dört liraya bile oyun olduğunu görebiliyorum. Yani bu demektir ki Epic Games şu ana kadar neredeyse hiç zam yapmamış. Ki Steam sadece Türkiye özelinde toplamda beş kere zam yaptı, biliyorsunuz zaten bunu. Ama Epic Games harbiden iyi dayandı. Şimdi şey diyenler olacaktır işte, nasıl zam yapmamış kardeşim? Red Dead Redemption dört yüz liraydı, olmuş bin beş yüz lira. Bunu yapan Epic Games değil dostlar, firmanın ta kendisi. Ama artık Epic Games'e bize yağlı yağlı döşecekmiş gibi duruyor. Kötü haberimiz buydu. Gelelim iyi habere. Epic Games'e şu anda rastgele bir indirim geldi. Evet ben de farkındayım, bu indirimler yaz indirimi değil, sonbahar indirimi de değil, ilkbahar indirimi de değil ya da bugün özel bir gün de değil. Ama yine de Epic Games kendi kendine böyle bir indirim yapma kararı almış. İndirim yirmi beş Nisan tarihinde sona eriyor. Yani dört gününüz var. Ve size garanti ederim ki burada gördüğünüz fiyatlara ömrü hayatınız boyunca bir daha oyun satın alamazsınız. Yani oturup üzülmek yerine acele edin. Çünkü bu fiyatlara bir daha oyun bulamazsınız.
Epic Games'e şu anda bayağı bir oyun indirime girmiş. Ancak bir oyunu satın almanız için illa indirime girmiş olmasına gerek de yok. Çünkü diğer oyunlar da şu anda Epic Games'in özel fiyatlarını kullandıkları için halen daha Steam'den kat ve kat ucuzlar. Steam'de üç bin T L'ye satılan bir oyun bile burada dört yüz T L'ye, beş yüz T L'ye satılabiliyor. Hatta bazı firmalar o kadar saçmalamış ki mesela Hades gibi. Bu oyun şu anda gördüğünüz gibi iki yüz otuz beş T L ama oyun artı soundtrack'i alırsanız eğer sadece kırk dokuz T L'ye denk geliyor. Normalde bunun daha pahalı olması lazım. Yani böyle bir saçmalık var. Ve emin olun bu neredeyse çoğu oyunda var. Eğer ki siz de Epic Games'e göz atarsanız bunu mutlaka göreceksinizdir. Yani gözünüze çarpacak oyunlar illaki olacaktır. İndirimlere baktığım zaman daha önce oynamış olduğum çok da fazla oyuna denk gelmedim. Ama yine de videonun sonuna gelmeden önce sizlere bir iki tane tavsiye yapayım bari. Ve şunu söyleyeyim, bu videoda sadece oynamış olduğum oyunlardan tavsiye yapacağım. Yani kalkıp da bana ulan bu oyunu nasıl tavsiye etmezsin vesaire şeyler yazmayın. Oyun belki de çok güzeldir ancak ben oynamadığım için herhangi bir şekilde tavsiyede bulunamam. Abi Dead Cells'i mutlaka alın. Emin olun böyle bir oyunu yirmi T L'ye nah bulursunuz. Yani dürüst olmak gerekirse durum bu. Adamlar bildiğin Epic Games'i fiyat güncellemeyi unutmuşlar. Yani Steam'de bu oyun baktığınız zaman bayağı bir pahalı. Onun dışında eğer ki kaotik ortamları seviyorsanız ve arkadaşlarınız da varsa Overcooked iki gerçekten güzel bir oyun. Ya kardeşim ben yemek yapma oyunlarını sevmiyorum falan da demeyin. Emin olun yemek yapma oyunlarını sevmeseniz bile arkadaşlarınızla gerçekten gül gül öleceğiniz bir oyun. Ben arkadaşlarımla oynadım ve sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Hello Neighbor'u zaten büyük ihtimalle birçoğunuz biliyorsunuzdur. on iki T L yine alınabilecek bir oyun bence. Özellikle YouTuber olmak istiyorsanız buyurun size fırsat. Fallout ve tüm Fallout oyunları. Abi bu oyunların fiyatları şu an gerçekten çok komik. Kimisi elli T L, kimisi kırk T L, kimisi yirmi T L gibi komik fiyatlara sunulmuş. Ki şu anda biliyorsunuz Fallout'un dizisi de çıktı. Gayet de güzel bir dizi bu arada, ben beğendim. Hazır oyunun dizisi de gelmişken bence tekrardan oynanabilir. We Were Here Forever. Gerçekten beyin fırtınası yapmanız gereken bir oyun ve büyük ihtimalle sizi de bayağı bir zorlayacaktır. Ama bulmaca çözmeyi seviyorsanız eğer ki arkadaşınızla gerçekten eğlenebileceğiniz bir oyundur kendisi. Şu anda da gerçekten uygun bir fiyatta. Ve son olarak benim de şu anda arka planda oynadığım oyun olan Hot Wheels oyunu. Özellikle Game of the Year versiyonu şu anda çok komik bir fiyatta. iki yüz yirmi T L'ye bu oyun parasını sonuna kadar hak ediyor yani, bundan emin olabilirsiniz. Ha bir de üstüne eleştiri kanalı olacağım ben diyorsanız aha tombala. Evet, benim önerilerim bu kadardı çünkü takdir ederseniz ki her oyun indirime girmedi. Ama yine de siz sadece benim önerdiğim oyunlara değil de Epic Games'teki tüm oyunlara bakın. Çünkü indirime girmeyen oyunlar da şu anda Steam'den halen daha ucuz. Bu yüzden sizlere tavsiyem bu dört gününüzü güzel değerlendirin. Almak istediğiniz tüm oyunları satın alın çünkü bir daha alamayabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim, Epic Games büyük ihtimalle Türk lirasını kaldırmayacak. Sadece doları bir buçuk T L'den büyük ihtimalle yirmiye yirmi beşe falan çıkarır. Yani yine sağlam bir zam gelecek ama Steam'den ucuz olmaya devam edecek. Bunu da bilgilendirmesini yapmış olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.